Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arapçada hal cümleleri, hal bildiren ifadeler. Mesela adel ceyşu zafiren. Adel ceyşu deyince yani asker döndü. Halini bilmiyoruz. Bakalım. Zafiren muzaffer olarak döndü. Biyatul kutne mehlucen. Biyatul kutne. Sattım pamuğu. Mehlucen yani toplanmış bir şekilde ya da işlenmiş bir şekilde sattım. Ekbelel mezlumu bakiyen. Mazlum ağlayarak karşıladı. La teşrebil ma'e suyu içme, kediren nasıl suyu içme, kirlenmiş suyu içme. Kuralımızda demiş ki el halu ismun mensubun yubeyyinu heyetel faili, failin halinden bahseder. Evil mef'ulü bihi, mef'ulü bihinin halinden bahseder. Hine vuku'il fiili, fiil gerçekleştiği zaman failin ya da mef'ulü bihinin halinden bahseden kelimelerdir hal. Ve yusemma küllün minel fail evil mef'ulü bihi sahibel hali. Buradaki her faile ya da her mef'ulü bihiye halin sahibi denir. Envaul hali, halin çeşitleri. Demiş ki örnekte Racel kaidu mensuren. Komutan mensuren yardım almış bir şekilde döndü. Rakibnel behra haicen. La te'kulü ta'ame harren. Mesela işte yemeği sıcakken yeme. Hazeret duyufu vel muzifu gaibun. Hazeret duyufu, evet misafirler geldi, konuklar geldi. Vel muzifu ağırlayan yani ev sahibi, gaibun orada değildi. Teellemet dairu fil kafes. Kuş kafeste acı çekiyor. Teellemet dairu fil kafes gibi. El gavaid kurallarda demiş ki teciul halu ismen müfreden. Hal tek bir isim olarak da gelebilir. İsim cümlesi olarak da gelebilir. Fiil cümlesi zarf, car ya da mecrur olarak gelebilir hal.
İzâ vakatil halu cümleten, hal bir cümle olarak geldiği zaman felâ budde leha min rabitin yerbituha bi sahibil hal. O cümleyi hale yani sahibil hal, halin sahibine bağlayacak bir rabıt, bir bağ lazım. Ve huve immel vavu fakat. O da bazen vav olur. İmmez zemiru fakat. Bazen de tek başına bir zamir olur. İmma huma me'an ya da her ikisi birlikte hali sahibi hal dediğimiz halin ilişkili olduğu yani kendisinden haber verdiği nesneye, kişiye ya da şeye bağlar. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.